Selamı sunmasını dinleyeceğiz.
Değerli Mahmut Bey her zaman hala yanımda, çok teşekkür ediyorum. Onun getirmiş olduğu malzemeler sayesinde çalacağım. Daha önce bir projemiz vardı. Beyhan Hanım'la beraber katıldık Mahmut Bey'le. Huzur evinde bir müzik ziyafeti vermişti yaşlılarımıza. Her zaman yanımda olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum. Olmasa da olur hocam, çaldım yine. Herhalde sesim geldi mi? Konuşmamı noktalamadan önce Hababam Sınıfı yazarımız Rıfat Ilgaz eserinde eğitimin sorunlarını ortaya çıkardığı için eğitim yönünden düşünmemizi destekleyen bir yazarımız. Onun şiiriyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Aydın Mısın adlı şiirinde bizlere sorumluluklarını hatırlatıyor Rıfat Ilgaz. Kaldır başını kan uykulardan. Böyle yürek, böyle atar damar atmaz olsun. Ses ol, ışık ol, yumruk ol. Kara yerler başına indirmeden çatını. Sel suları bastığın toprakları alıp götürmeden büyük denizlere. Çabuk ol.
Bu güzel şiir için teşekkür ederiz öğretmenimize. Şimdi sırada sınıf öğretmeni Gül Çelikezen'in öğrencilerini sahnede karşılaması ve başarı taçlarını takma töreni yapılacaktır.
Olmaz diye, yeter ki sen candan iste, bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme. Olur olur, bal gibi olur, kalplerimiz yolları bulur. Olur olur, bal gibi olur, akan sular sularda durur.
Arkadaşlar, göremiyoruz ama. Sizin yüzünüzden biz seyredemiyoruz.
Bir düşünsen düşün yine, neler olmaz bu alemde. Bir dereden su getir de, yanıma gel gel gizlice. Bir düşünsen düşün yine, neler olmaz bu alemde. Bir dereden su getir de, yanıma gel gel gizlice. Olur olur, bal gibi olur, kalplerimiz yolları bulur. Olur olur, bal gibi olur, akan sular sularda durur. Sevmek seni bir suç ise, karışamaz buna kimse. Yaşayalım gönlümüzce, ötesini hiç düşünme. Sevmek seni bir suç ise, karışamaz buna kimse. Yaşayalım gönlümüzce, ötesini hiç düşünme. Olur olur, bal gibi olur, kalplerimiz yolları bulur. Olur olur, bal gibi olur, akan sular sularda durur. Akan sular sularda durur. Olur olur, bal gibi olur, olur olur, bal gibi olur, olur olur, bal gibi olur.
Giray Saltik. Gökkuşağının yedi rengi, incelikle sunar bilgiyi, romantik kişiliği, arkasındaki özgüveni yetenekleriyle birleştirir, alkışlatır kendini. Giray, Adalet Ödülünü aldı. Gülşen İncidik. Güçlü bir sanatsever, ülkesini çok sever. Lisanıyla büyüler, Şarkılarını kendisi söyler. Eşsiz yetenekteki elleri naif tabloları ile gülümser. Sanat ödülünü aldı Gülşen. Ahmet Suyuti. Azmin ile güçlenirsin. Her zaman gülümsersin. Mutluluk senin ismin. Edindiğin akademik bilgi. Takdir ettiğimsin. Ahmet girişimcilik ödülünü aldı. Işılay Çiçek. Irmakların coşkulu sesi, şırıl şırıl akan görkemi, ışıktaki gizemi, limitsiz mutluluk perisi, arkadaşlarının sevgilisi, yüce gönüllü, minik yüreği, Işılay mutluluk ödülünü aldı. Sınıftaki görevi varlığı, hobisi resim, en iyi arkadaşı Ezgi, alkışlıyoruz canım Işılay. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum sana. Canım Işılay. Yüksel Çetin. Yumuşak kalpli nezaketin, ümitlerine eklenen bir servetin, kendin olmak en büyük cesaretin, sevgin bende emanetin, emeklerini süsler yeteneklerin, limitsiz güvenle gülsün gözlerin, Yüksel cesaret ödülünü aldı. Meyla Özakan, sempatiklik ödülünü aldı. Masal tadında sohbetleri.
Birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle emeği geçen herkese ve sayın velilerimize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Ama benim asıl teşekkürüm öğretmenimize. Neden? Kayıt zamanı biliyorsunuz. Birçoğumuzla birebir görüştük. Ve ben herkese, eğer öğrenciniz akademik kariyerin yanında, akademinin yanında müzikle uğraşsın, tiyatroyla uğraşsın, sanatla uğraşsın, kitap okusun istiyorsanız özellikle Gülemine Hocama kayıt ettirmenizi, kayıt yaptırmanızı istiyorum ve bunu bu yönde de teşvik etmiştim arkadaşları. Birçoğunuz buna benimle şahit oldunuz. Bu yönden de öğretmenimize beni mahcup etmediği için süreci beraber yönetiyoruz, beraber ilerletiyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sağ olsun, var olsun.
Tüm velilerime saygılar, idarecilerime, öğretmen arkadaşlarıma, beni dinleyen herkese, veli Bekir Bey çok teşekkür ederim. Yine Uray'ın babası, pek çok veli biraz aktif yoruldu benim için. Onlara da çok teşekkür ediyorum ayrıca. Hepiniz gönlümdesiniz. Var olun.
Evet, programımızın sonuna geldik. Çocuklarımızın bu özel gününü bize yaşattığı için sınıf öğretmenimiz Gül Hanım'a çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Sizlere teşekkür ederken öğrencilerime olan hassasiyetiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Bunun benim için bir gönül borcu olduğunu da ifade etmek isterim. Programımın adı Moral Motivasyon Başarı Günü Töreni ve Etkinliğidir. Bu programdaki amacım henüz 4 ay önce okula başlamış olan öğrencilerime bir geri bildirim sunmak. Ve bu geri bildirimle öğrencilerimin kendilerine olan inançlarını güçlendirerek başarılarını daha ileriye taşımak arzusundayım. Ayrıca almış oldukları ödüllerle toplumsal ve manevi duygularına ilişkin durumlarını da başarılarına yansıtmak istedim. Başarı anlayışının penceresini genişletmek, başarıda toplumsal davranışlarında önemine dikkat çekmek istedim. Daha sonraki yıllarında topluma faydalı bireyler olma yolunda onlara desenler oluşturmak istedim. Onlara bir esin vermek istedim. Daha sonra programımızda bir slide gösterim olacak. Slide gösterim eğitimin üç saç ayağını temsil etmektedir. Birinci bölüm öğretmenin nefesi. İkinci bölümüm öğrencinin hevesi. Üçüncü bölümümde velinin desteğidir. Öğrencilerim ikinci bölümde performans sergileyeceklerdir. Performanslarının canlı olmasını istemedim. Çünkü bu onların ilk bireysel performansları olacağından onlara bu rahatlığı, onlara anlamak adına onlara bu hakkı tanımak istedim. Hepinize çok teşekkür edeceğim tekrar ve programımız başlamak üzere. Programımızın akışını sunmak için değerli velim, genç öğretmenimiz Nebihe Şahan'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, idarecilerimiz, hepiniz çocuklarımızın bu özel gününe hoş geldiniz. Programımızın akışı, İstiklal Marşımızın okunması, sınıf öğretmeni Gül Çelikezen'in Hoş Geldiniz adlı konuşması, sınıf öğretmeni Gül Çelikezen'in öğrencilerini sahnede karşılaması, başarı tacını takması, ödül ve başarı belgesinin verilmesi, slide gösterisi ve sonunda da sınıf öğretmenimiz Gül Çelikezen'in Hoş Geldiniz adlı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Okul nedir diye tanımlandığında okul insandır tanımını bizlere hissettiren siz değerli yöneticilerimiz sayesinde bugün buradayız. Yöneticide insan olmak önemlidir. Başkalarını yönetirken kalbin kullanılması bir liderlik vasfıdır. Çünkü bir liderin fonksiyonu ümitleri canlı tutmaktır. Sayın Müdürüm Hasan Şen, yardımcıları Sayın Savaş Göze ve Sayın İsmail Soydan, hoş geldiniz. Sizlere teşekkürlerimizi sunmak adına sahneye davet ediyorum. Bir çiçek takdimimiz var. Buyurun. Ayrıca idarecilerimiz zaman zaman özel hayatlarından bize fedakarlıkta bulundular. Gerek telefonlarımızla eşlerini, çocuklarını ihmal ettikleri zamanlar oldu. Onlara da en iyi baba ödülü takdim ediyorum. Yine en iyi baba ödülü ve en iyi eş ödülünü takdim ediyorum Savaş hocamıza. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam yaklaşın, bir fotoğrafını alın.
Çevirir. Dışımızdaki limitler içimizdekiler kadar büyür ya da küçülürler. Sizler içimizdeki limitleri coşkuya dönüştüren Sayın Aile Birliği ekipleri programıma hoş geldiniz. Başarı sonuç alır. Başarısızlık açıklama ister. Her başarının bir son kullanma tarihi bulunur. Bu ortak anlayışla Öğrencilerimize sevgi ve emekle bir gelecek hazırlarken çabalarımızın sevincini paylaşmanın onuruyla değerli öğretmen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değildir. Yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Sevgili dış paydaşlarım, hoş geldiniz. Sayın veliler, eğitim gerçeklerin öğretilmesinin yanında düşünmek için aklın da eğitilmesidir anlayışında, öğretmenliğimin icrasında yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ve sevgili öğrencilerim, büyük başarı kalpten gelir, beyinde büyür, ellerde hayata akar. Kutluyorum sizleri. Sınıfımda olduğunuz için çok mutluyum. Sözlerime bir şiirle noktalamadan önce değerli veli, öğretmen arkadaşım, her zaman görüşlerinden yararlandığım Gülsüm Köyce hanımefendiyi buraya davet ediyorum.